Galatasaray transfer bombalarını patlatıyor. 3 imza birden. Galatasaray'da son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Zirve yarışındaki iddiasını sürdüren Sarı Kırmızılılar'da transfer çalışmaları yoğunlaştı. Aslan Zamalek forması giyen Mustafa Muhammed'le de anlaşma sağladı. Galatasaray'ın Mısırlı forveti 1,5 yıllığına kiralayacağı öğrenildi. Fatih Terim'in ısrarla istediği İrfan Can Kahveci transferi için de girişimlerini sürdüren yönetim, milli futbolcunun transferini birkaç gün içinde bitirmeyi amaçlıyor. Ara transfer dönemi için çalışmalarına devam eden Galatasaray'da gelecek sezon için de hazırlıklar şimdiden başladı. Cimbom geniş rotasyonlu bir kadro kurmak isteyen Fatih Terim'in raporu doğrultusunda 3 isimle ön anlaşma imzaladı. İrfan Can Kahveci transferi dışında kasadan herhangi bir bonservis bedeli çıkarmak istemeyen Sarı Kırmızılılar 3 futbolcuyu da yeni sezonda kadrosuna katma kararı aldı. İşte o isimler. Salih Uçan. Galatasaray Teknik Direktör Fatih Terim'in gözlerinden olan Salih Uçan'la her konuda anlaşma sağladı. Sezon sonunda Aytemiz Alanyaspor'la olan sözleşmesi sona erecek olan 27 yaşındaki futbolcu, yaz transfer döneminin başlamasıyla birlikte kendisini Galatasaray'a bağlayan imzayı atacak. Bu sezon Akdeniz ekibiyle 21 maça çıkan Salih Uçan, bir gol ve bir asistlik performans sergiledi. Aytaç Kara. Galatasaray ara transfer döneminde transfer edileceği konuşulan Aytaç Kara'yı sezon sonunda kadrosuna katma kararı aldı. 27 yaşındaki orta saha oyuncusuyla her konuda anlaşma sağlayan Sarı Kırmızılılar, Aytaç'ı sezon sonunda bedelsiz olarak takıma kazandıracak. Bu sezon Kasımpaşa formasıyla 18 maçta görev alan Aytaç Kara, 2 gol ve 2 asist üretti. Ve Fatih Kurucuk. Talipleri artan Marcao ve Luyindama için gelen teklifleri değerlendirmeye alan Galatasaray, bu bölgeyi mutlaka güçlendirmek istiyor. Gelecek sezon stoper hattına birkaç takviye yapması beklenen Galatasaray'ın ilk olarak Fatih Karagümrük forması giyen Fatih Kurucuk'la anlaşma sağladığı öğrenildi. İstanbul ekibiyle olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan 23 yaşındaki savunma oyuncusu bu sezon Süper Lig'de çıktığı 12 maçta 1100 dakika süre aldı. Galatasaray genç yetenek avında. Teknik direktör Fatih Terim'in transfer açıklamasının ardından düğmeye basan Sarı Kırmızılılardan üst üste hamleler gelmeye devam ediyor. Süper Lig'de çıtayı zirveye koyan Sarı Kırmızılılar takımdaki eksik bölgeleri tamamlayıp şampiyonluğa ulaşacak kadroyu kurmanın hesaplarını yapıyor. Hücum bölgesini Henry Onyekuru ve Halil Dervişoğlu ile güçlendiren Aslan, İrfan Can Kahveci için de girişimlerini sürdürüyor. Takıma doğrudan katkı verecek isimlerin yanı sıra geleceği de düşünen Galatasaray'ın transfer politikasında genç oyuncuların ayrı bir önemi bulunuyor.
Mali yönden rahatlamak için oyuncu satışının öneminin farkında olan Sarı Kırmızılılar, gelecek vadeden isimleri kadrosuna katıp Avrupa piyasasına sunmayı amaçlıyor. Buna göre yol haritasını çizen Cimbom, teknik direktör Fatih Terim'in gözdesi konumunda bulunan 20 yaşındaki sağ bek için de devreye girdi. Ajans Spor'un haberine göre Galatasaray'da teknik heyet ve izleme heyetinin uzun süredir takip ettiği Bursasporlu İsmail Çokçalış için temaslar başladı. Bursaspor'un parlayan oyuncusunun performansını ve meziyetlerini özellikle teknik direktör Fatih Terim'in çok beğendiği ifade edilirken, sezon sonunda Florya'ya getirilmesi hedeflenen futbolcu bu sezon Bursaspor'da 16 resmi maça çıktı. Bir gol atıp bir asist yapan genç futbolcu Avrupa ekiplerinin de takibine girdi. Özellikle bir Avrupa kulübünün İsmail'i ısrarla istediği öğrenilirken Galatasaray şu an sezon sonu için bu transferdeki rakiplerinden bir adım önde duruyor. Yeteneğiyle Liverpool'un dünyaca ünlü sağ beki Trent Alexander-Arnold'u anımsatan İsmail'in Galatasaray'la 5 yıllık anlaşmaya vardığı da gelen haberler arasında. Galatasaray'dan bir transfer hamlesi daha. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray, Halil Dervişoğlu ve Henry Onyekuru transferlerinin ardından bir bombayı daha patlatmaya hazırlanıyor. Fernando Muslera'nın takıma dönmesiyle şampiyonluk yarışında öne çıkan Aslan, orta sahaya da geçtiğimiz sezonun yıldızlarından Jean-Michel Seri'yi transfer etmek üzere. Sarı Kırmızılılar'da orta sahaya İrfan Can Kahveci dışında 6 numaralı pozisyonda oynayabilecek bir futbolcu daha isteniyor. İngiliz basınının haberine göre Aston Villa'da bu sezon sadece 7 maça çıkan Marvelous Nakamba için girişimde bulunuldu. Sarı Kırmızılıların 27 yaşındaki futbolcuyu kiralamak istediği ifade edildi. Yine Fulham'da ilk yarıda lig kadrosuna alınmayan Jean-Michel Seri'nin Galatasaray'a geri dönmeyi çok istediği ve 29 yaşındaki futbolcunun yönetimden haber beklediği öğrenildi. Öte yandan ismi İngiliz kulüpleriyle anılan Mbaye Diagne için yazılı olmasa da sözlü teklifler gelmeye devam ediyor. Sarı Kırmızılıların istenilen rakamı getirene Senegalli'yi satacağı ve yerine yeni golcü alacağı öğrenildi. Galatasaray'da Jörgensen sürprizi. Fatih Terim'den olumlu rapor. Santrafor transferi için düğmeye basan Galatasaray'da çalışmalar tam gaz devam ediyor. Forvet transferinde Mısırlı Mustafa Muhammed'den olumlu yanıt alamayan Aslan gözünü Hollanda'ya çevirdi. Timom'un hedefindeki isim Feyenoord'dan Nikolay Jorgensen oldu.
Ajans Spor'dan Salim Manav'ın haberine göre Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Nikolay Jorgensen için olumlu rapor verdi. Terim kurmaylarına geçen hafta Ajax Feyenoord maçında Danimarkalı golcüyü izlettirdi. 2020 yılında oyuncu kasık sakatlığı nedeniyle 45 gün sahalardan uzak kalmıştı. Sarı Kırmızılı takımın teknik ekibi oyuncunun sakatlık geçmişini yakından inceliyor. 30 yaşındaki Danimarkalı 1.90'lık forvet bu sezon Feyenoord'da 15 maçta oynadı ve 2 gol attı. Haziran 2022'ye kadar Hollanda ekibiyle sözleşmesi devam eden Nikolay Jorgensen'in piyasa değeri 2 milyon euro. Jorgensen kariyerinde Bayer Leverkusen, FC Kopenhag ve Feyenoord gibi takımlarda forma giydi. Henry Onyekuru İstanbul'a geldi. Galatasaray'ın görüşmelere başladığını bildirdiği Nijeryalı futbolcu Henry Onyekuru İstanbul'a geldi. Onyekuru Fransa'nın Paris şehrinden İstanbul Havalimanı'na iniş yaptı. 23 yaşındaki futbolcu sağlık kontrolünden geçtikten sonra Sarı Kırmızılılara resmi imzayı atacak. Galatasaray kamuoyu aydınlatma platformuna geçici transfer için görüşmelere başlandığını bildirmişti. Henry Onyekuru 2018-2019 ve 2019-2020 sezonlarında da Galatasaray'da kiralık olarak forma giymişti. Nijeryalı futbolcu bu sezon Monaco'yla 4 resmi maçta görev aldı ve 1 asist yaptı. Genç futbolcu tekrar Galatasaray'a geldiği için mutlu olduğunu söyledi. Dünya ünlü Brezilyalı yıldız Galatasaray'a mı geliyor? İşte o paylaşım. Süper Lig'de şampiyonluğu göğüslemek isteyen Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Ara transfer çalışmalarına son sürat devam eden Sarı Kırmızılılarda sürpriz bir isim gündeme geldi. Cimbom birçok ismi gündemine alırken dünya yıldızından sürpriz bir paylaşım geldi. Adı Sivasspor'la da anılan Brezilyalı golcü Alexander Pato yaptığı paylaşımda Sarı Kırmızılı taraftarları bir hayli heyecanlandırdı. 31 yaşındaki dünya yıldızı Twitter hesabından aslan paylaşımı yaptı. Bu paylaşım sonrası ismi Sivasspor'la anılsa da Galatasaray'a transfer mi oluyor soruları akıllara geldi. 2020 yılında Sao Paulo forması giyen ve 13 maçta 5 gol 1 asistlik performans sergileyen sambacı forvet, kariyerinde Milan, Chelsea, Villarreal, Tianjin, Sao Paulo, Corinthians ve Internacional gibi takımlarda forma giydi. Galatasaray'da Alexander Sörloth operasyonu.
Son dakika Galatasaray gelişmesi. Falcao'dan umudunu kesen, Cagney'e de bel bağlamak istemeyen Sarı Kırmızılılar, geçtiğimiz haftalarda red cevabı aldığı Sörloth için bir kez daha Leipzig'in kapısını çalacak. Ligde sadece bir gol atabilen ve son maçta süre alamayan 25 yaşındaki santraforun kiralanması için bu hafta Alman kulübüyle masaya oturulacak. Galatasaray'da ikinci Sörloth operasyonu başladı. Geçtiğimiz sezon Trabzonspor formasıyla gösterdiği üstün performansla 20 milyon euro karşılığında Red Bull Leipzig'e transfer olan Norveçli Yıldız, Almanya'da aradığını bulamadı. Bundesliga'da çıktığı 14 maçta sadece bir gol atabilen ve çoğunlukla oyuna sonradan giren 25 yaşındaki santrafor son karşılaşmada süre dahi alamadı. Hocası Julian Nagelsmann, Sörloth transferiyle ilgili Alman basınından gelen eleştirilere cevap verirken, "Sörloth'u bir şeyler görmeden transfer etmedik. Özel bir golcü olduğunu biliyoruz. Bunu gördük. Potansiyeli ve dinamizmi var. Gol içgüdüleri çok yüksek. Şu ana kadar oyunumuza adapte olmakta güçlük yaşadı. Sürekli olarak Sörloth için ödenen 20 milyon euroyu konuşmanın bir anlamı yok. Kendisini geliştirecek. Bu sadece biraz zaman alacak ve sabretmek gerekecek," demişti. Aynı basın toplantısında Ocak ayında başka golcü almayacaklarını da dile getiren Nagelsmann'ın yönetimle yaptığı görüşmeden sonra bu kararını değiştirdiği belirtiliyor. Alman medyasında yer alan iddialara göre Leipzig'in gündeminde iki forvet birden var. Daha önce Sörloth'un kiralanması halinde Red Bull'un Avusturya'daki diğer takımı olan Salzburg'a gönderilmesi gündeme gelmişti. Ancak Norveç Yıldız'ın Avusturya Ligi'nde oynamaya hiç sıcak bakmadığı ortaya çıkmıştı. Süreci yakından takip eden ve şu ana kadar listedeki golcülerden somut bir sonuç çıkaramayan Sarı Kırmızılılar bu hafta sonu Red Bull Leipzig yöneticileriyle bir araya gelecek. Sörloth'u sezon sonuna kadar kiralamak isteyen Cimbom Alman ekibine yeni teklif sunacak. Tedavisi İspanya'da süren Falcao'dan umudunu kesen Cagney'in de istikrarsızlığı sebebiyle bir şampiyonluk yarışını daha kaldıramayacağını düşünen teknik ekip, iyi bir teklif gelmesi halinde her iki golcüyle de yolların ayrılmasına onay vermiş durumda. Eğer iki tecrübeli futbolcu da takımdan gönderilirse onların yerine iki forvet takviyesi birden yapılacak. Sörloth da listedeki adaylar arasında ilk sırada yer alıyor.